Babatorik.
Herkese merhabalar. Bundesliga'da yirmi üçüncü haftada lider Bayern Münih Werder Bremen'i ağırlayacak. Ee, Bayern Münih süper bir lig geçiriyor diyoruz hep her zaman. Ee, geçen haftada e, galibiyetlerinin galibiyetlerinin bir galibiyet daha ekledi Wolfsburg deplasmanında. iki sıfır bir galibiyet. Ee, hani rahat o, rahat bir galibiyet oldu. iki sıfır belki çok e, hani bir de seksende gelen gole rağmen bence rahat bir e, galibiyeti Bayern Münih için. E, Mandzukić'in formu hala çok üst düzeyde devam ediyor. Bu hafta çok güzel bir gol attı. Yani Bayern Münih hakkında aslında çok diyecek bir şey yok. Ee, Werder Bremen ise on birinci sırada bulun-, bulunuyor. En azından Avrupa Ligi mücadelesine katılmak, Avrupa Ligi'ne katılmak istiyor Werder Bremen. Ee, yani çok da bir puan farkı yok ama hep sene başından beri bir istikrarsızlık var Werder Bremen'de. Ee, bunu zaten hani son mesela üç haftaya baktığımız zaman ilk, hani iki hafta süper top oynadılar. Ee, altı puan kazandılar ama geçen hafta Freiburg maçında çok, e, hani farklı bir takım vardı sahada. Hani dengesiz biraz e, Werder Bremen. E, ligde oynanan ilk maçta da hani iyi mücadele etmişti aslında Werder Bremen e, Münih karşısında. E, sonra yediği gollerle yine orada da kaybetmişti e, Münih'te. E, ay, kendi sahasında. Şimdi Münih'te oynayacaklar. İşleri daha zor olacak kesinlikle. E, hani çok da diyecek bir şey yok. Zaten Bayern Münih favori. E, handikaplı bir oynanabilir. E, genelde handikap yapıyor Bayern Münih bu sezon. O bakımdan da sizlere önereceğim. Handikaplı bir olur bu maçta.